If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Weekend'e One Man Squad olarak atlıyoruz. Villa tam yolumuzun üzeri. Hadi bakalım. Genelde villaya kimse gelmiyor ama göreceğiz şimdi kimler gelecek, kimler gidecek. Neyse bakalım. Bir tık avantajlı olsunlar. Bakalım o avantajı koruyabilecekler mi? Valla villada dün tablette kaçtı bakayım? 23 kill. Aynen. 23 kill alıp temizlemiştim. Yani merak edenler olursa onları da TikTok videolarımın olduğu yere attım dün. Bunlar şimdi harbiden bahçeye mi indi ya? Ana. Yani alışamadık diye de yani kolsuz da değiliz o kadar. Sürün. Lan koşsanız da. Abi şunların tuşlarına hala alışamadım.
Anlamadığım nokta o çakal nereye gitti? Bu ağzına tükürdüm de benim arabayı vurmaya çalışıyor bak. Yani işi gücü bitirmiş. Arabanın tekerlerine sıkıyor. Oğlum kendi hayatını düşün. Karaktersiz. Ölüp gideceksin. Bu da tek başınaydı ha. Öyle geziyor. Bak. Bak görüyor musun? Arabayı mundar etmiş. Karaktersiz. Ne yapıyor lan bu? Bak biri gene ateş ediyor. <laughs> Enteresan. Garip oyuncular. Koçum benim ya. Kask yeleğin içine sıçtın tabi. Dur bakalım, araba geldi. Uzaktan kesmeye durdu kesin. Kardeşimiz ölümüne koşmuş. Anlaşıldı. Burada ya. Oğlum ben o drop'u almadım bile. Ana silah bıraktık.
Bu sürünüyor. Hoplayan cinler, hoplatan cenkler. Biz hala amele gibi. Aha. La oğlum ne yapıyorsunuz orada? Hadi bakalım. Herhalde tam şu önümüzdeydiler. Aynen aynen. Tamam. Hangar civarlarında çatara patara. Bak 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 bak. Üçüncü şahıs yapalım. Ha, gördüm. Bombamız da yok lan. Basit. Basit. Çok basit. Tırt.
Çok ilginç. Ceza. Oyun kaynak verilerinin değiştirilmesi. Evet. Emülatör ikinci gününde banı çaktı bize. Vallahi hayırlı olsun. Normal değilsin PUBG, normal değilsin. Vallahi billahi. Neyse. <laughs> Bu videoda bu kadardı. Bir gün men edildik. Tabletten video çekmeye çalışacağım şimdi. Ama yani bunun nedenini bilen varsa gerçekten bana yazsın ya. Bu iş normal bir şey değil. Neyin verisini değiştireceğim? Hilelileri banlamaz. Normal oynayan adamları banlıyor. İlginç. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.